İyice babanın ağzından konuşmaya başladın ha. Evlendiğim kadın gitti, karşıma kel, göbekli o baban.
Benim nerem babama benziyor lan?
Tövbe estağfurullah, her yerin Zeynep.
Nerem benziyor babama benim? He? Ben Zeynep.
Allah Allah. Ya tamam başlama kayınpeder ya.
Yo yo, ben evlenirken düşünecektim. Bu adam benim dengim mi? Bana yetebilecek mi? Beni el üstünde tutabilecek mi? Ama yok.
Ya kayınpeder tam başlama yine ya lütfen ya.
Ya sus! Sus konuşma. Sen kendi haline bak.
Ne varmış benim halimde?
Anca söylenip dur sen, anca söylenip dur.
Ya şuna bak ya. Vallahi benim evlendiğim kadın gitti. O hanım hanımcık Zeynep gitti. Yerine vır vır Zeynep geldi. Ah! Ah benim talihsiz kaderim. Ah!
Sen de iyice anana benzedin, anana. Ananla bir olup zaten benim başımı yediniz siz. Aynı anan oldun, anan.
Kız nerem annem oldu? He? Ayrıca ben gurur duyarım be.
He, kendini kabul ediyorsun yani.
E tabii ermiş insan her şeyi önceden görmüş vallahi.
Ya yanlış görmüştür. Senin ananda katarak var. <laughs>
Senin gülüşün batasıca eyvallah. Yok, yok, yok. Anam zaten bana söylemişti, hata bende, hata bende. Zaten ne demişler? Gelinin arsızı yoldan çıkarır hırsızı.
Kim demiş? Uydurma, öyle bir laf yok.
Yok yok, zaten yanlış bende. Ne demişler? Gelinin hası hiç yaşatmaz yası.
Ya öyle bir laf da yok.
Yok yok, zaten ne demişler? Gelin ata binmiş, müsait bir yerde inebilir miyim demiş.
Ya kim demiş ya? Kim demiş?
Ya kim demişse demiş ha.
Ya saçını başını yolasım geliyor ha.
Kimin, anamın mı?
Hem ananın hem senin ulan.
Ulan mı? Bak gerçek yüzünü görmeye başladım şimdi.
Hadi oradan.
Ne var?
Hadi oradan delirtme beni.
Ne var? Ne var?
Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun sen?
Bir saldırmadığın kaldı.
Ne istiyorsun?
Bir saldırmadığın kaldı ha.
Sinirlendirme.
Defol buradan.
Ya yürü git be.
O okuduğun kitapların hepsi boş. Sen var ya tam bir ilkelsin.
Ebe, ne? Ebeni demeyeceğim. Ebeni demeyeceğim. Ha?
Vallahi var ya gözümde iyice çirkinleştin ha.
Ya bak, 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 ben seni dedim, ben seni çiçi yerim ha. Aa, buna.
Çiğ çiğ yersin aynen.
Aa.
İlkelsin ondan çiğ çiğ yersin zaten.
Aa, çiçi yiyeceğim seni gel.
Ya git. Zaten ben istemediğim yerde duymam.
Bak ben sen çok seviyorum. Ha ben çiçi yiyeceğim. Ya ben çiçi seviyorum ya. Senin daha iyisi. Seni ben aldım eve götürdüm. Çevirimi yıkadım, ev yaptım. Senin daha iyisi. Ben ne yapamayacağım ya? Ormana gideceğim sana. Daha iyisi. Aa, neredeyse daha iyisi. Aga biz boşanalım ya. Ha bizim bir getirdiğimiz habere bak birbirimize ya. Aga, aha boşanalım ne diyorsun ha? Boşanalım diyorum lan. Aha, boşanalım ya.
Hakan,
Zeynep,
bazen ilk hallerimizi, ilk günlerimizi özlüyorum.
biz hep aynı insanlarız Zeynep.
Değiliz. Değiştik, çok değiştik. Hatta değiştikçe çirkinleştik galiba.
Çirkinleşmedik. Birbirimizi tanıdık. Yani tanıdıkça da birbirimizin bu yüzlerini görür olduk.
Doğru, haklısın. Birbirimizi daha yakından tanıdık.
Ya hayatı paylaşmak da bu değil mi? Değişmek, dönüşmek, öğrenmek.
Seni her gün yeniden tanımayı seviyorum ben.
Ben de. Gıcık olduğum bazı huylarım var mı?
Hakan.
Zeynep, seninle değişmeyi, seninle dönüşmeyi çok seviyorum ben.
Hakan, ben senin her halini seviyorum. Geldiler.
Tüh ya!
Ne oldu be?
Ya yemeklere uyku ilacı katacaktım. Mükemmel bir pazar geçirecektik.
Hakan.
Duygusal sahne girince unuttum.
Ya sana inanamıyorum gerçekten. Sen git. Ayı halin gelsin. En azından konuşamıyor. Ha?
Başlıyor şimdi mutfakta.